Aha gördüm seni. Gördüm seni. Aslan parçası gördüm seni. Evet, illa birileri vardır dedim. Ve de çıktı. Çık. Çık hadi. Yavaş. Sen ciddi olamazsın. Oğlum sana en güzel çözüm. Oğlum inat ettim onu. Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar, sevgili oyun severler. Call of Duty'ye hoş geldiniz diyorum. B'de. Hadi lan. Aa, silah. Ama bu da çok ağır kalır şimdi ya bu. Şu. En temizi bu. En temizi. Aha, ayak sesi. Tam şurada. Evet, temiz, mis, güzel. Temiz, çok temiz. Kimse de yok. Giderim. Ben de buralardan giderim. Ne var yani? Allah Allah. Aha biri. Hadi. Bay bay. Artık fazla şey yaptıramıyorum, saydıramıyorum. Aha gördüm seni. Gördüm seni. Aslan parçası gördüm seni. Hadi. Bay bay sana da. Güle güle sana. Güle güle. Elveda diyoruz sana. Elveda. Sesim de hiç iyi değil var ya. Ara bulucuyu çekeyim. Tamam mı? Bu daha şerefli. Gel bekliyorum bak. Sanki iki kişi.
İki kişiydiler sanki. Arabulucuyla çok oynadım ya. O çok gelişti. Sanki burada birisini daha ben mi yanlış gördüm? Yok, ben yanlış gördüm. Evet, ben yanlış gördüm. Evet. 4 tane kill aldık. Yeter mi? Yetmez diyoruz. Şuna da şunu yerleştiriyoruz. Ve devam ediyoruz. Nereye doğru biliyor musunuz? Şimdi bak şimdi. Önce şuraya gidelim. Ya da dur. Şuraya gidelim. Atış poligonunun oraya. Orada birileri vardır yine. İllegal. Evet, illegal birileri vardır dedim. Ve de çıktı. Çok güzel. Very nice. Very nice. Aha. Birisinin ayak izini gördüm. Ama nerede? Tam şöyle ortalayalım. Bıraktık. Çok güzel. Çok güzel. Very good. Bir daha var. Çok güzel. Bunu da aldık. Aha. People burası bu kadar kalabalık değildi ya. Ne oluyor ya? Ne oluyor hacı ya? Hacı ne oluyor böyle? Oo, o taraftan ses geldi. Yol üzerinde. Tamam. Şurada. Aha, burada. Çok güzel. Ne tarafa gidiyor lan o? Ay ben demin buradan geçtim ama ya.
Dümbük oldu dümbük. Ben şimdi sana göstereceğim o füzeyi atmayı. Bekle. Oğlum biri kaçıyor benden. Daha sonra seni gelirim, dur. Siktir. Pezevenk seni. Çık. Çık hadi. Yavaş. Şaka herif. Adam kaçırdım senin yüzünden. Tamam, tam üstümde. Of. O smoke atan ya da füze atan her kimse, o ikisini de bulacağım ben. Çok güzel, temiz. Çok temiz. Yakınlardan bir ses daha geldi. Yalnız ben şunu bir temize çekeyim. Alana doğru gideyim. Sen ciddi olamazsın. Oğlum sana en güzel çözüm geliyorum. En güzel çözüm bu. Ona karşı. Tam önümde.
Oğlum benden kaçaman kaçaman. Tankın olduğu yerde. Of, iki tane. İki tankla birbirini vuruyor. Essinler abi, çok güzel. Tamam, yerimi aldım. Tank burayı göremez. Ben indirdim seni oğlum şimdi. Nerede o? Abi ben mi göremiyorum? Aha. Oğlum inat ettim. Onu sana vermem. Onu patlatacağım. Tamam mı? Onu patlatacağım, öyle bırakacağım sana. Şimdi. Adios muchos andrasias. Seni yaşatmam. Ama çok güzel oldu var ya. Adam böyle gaza getirdik, şey yaptık. Yani çok. Aha diğeri de orada. Abi otomatik silahla adam öldürme. Uzak mesafe. Oo. Gördüm seni. Çok güzel.
Hadi be, alanı oraya verdi. Yakın ama tehlikeli. Nerede o?
Exploration begins. Chip terminal is almost ready.
Tamam. Açım çok güzel.
The safe zone is collapsing.
Açım çok tehlikeli var ya. Görsem onu. Göremiyorum da. Valla bu oyun çok zevkli oldu. 15'e tamamlamam bile, yani 15'i geçmem, 16'yı geçmem bile umurumda değil. Nerede o?
Exploration begins.
Gördüm seni.
Chip terminal is almost ready.
Bu! Ama güzeldi. Adam hakkını verdi. Yalan yok. Yalan yok. Adam hakkını verdi. Kendisine buradan teşekkür ederiz. Zevkli bir oyundu. Yani maçın sonu böyle zevkli oldu mu daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok zevk alıyorum da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.